Merhaba arkadaşlar. Sözcükte anlam soru 27. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde altı çizili sözcükteki anlam olayı açıklanmıştır? Ailecek Avrupa'yı gezmek için harita üzerinde yaptığımız planlar döviz kurunun artmasıyla masada kaldı. Seçeneklere bakalım. A. Bir sözü tersini kastedecek şekilde kullanmak. B. İnsana ait bir özelliği doğaya aktarmak. C. Sözü hem mecaz hem gerçek anlamıyla kullanmak. D. Benzetme ilgisi kurmadan bir kavramı başka kavram yerine kullanmak. E. Bir kavramı daha etkili anlatmak için birkaç sözcükle karşılamak. Yarım dakika süreniz var. Doğru cevabı öncelikle kendiniz bulmaya çalışın. Süremiz doldu. Şimdi seçenekleri inceleyelim. A'da bir sözün tersini kastedecek şekilde kullanmak, yani tahriz, başka bir deyişle iğneleme. B'de insana ait bir özelliği doğaya aktarmak. Kişileştirme diğer adıyla teşhis. Mesela ne zaman biz kişileştirme yapmış oluruz? Bir hayvanı insan gibi konuşturursak, o hayvan insan gibi davranırsa, hayvan olmak zorunda değil, bir bitki de olabilir, bir eşya da olabilir. İnsan gibi davranırsa kişileştirme yapmış oluruz. C'de sözü hem mecaz hem gerçek anlamıyla kullanmak, yani kinaye. D seçeneğinde benzetme ilgisi kurmadan bir kavramı başka kavram yerine kullanmak, buna ad aktarması veya mecazı mürsel diyoruz. E'de bir kavramı daha etkili anlatmak için birkaç sözcükle karşılamak, yani dolaylama. Burada cevabımız Ceyhan'dı. Sözü hem mecaz hem gerçek anlamıyla kullanmak kinaye. Neden? Çünkü burada harita üzerinde bir plan yapmışlar ve harita tabii ki masanın üzerindeydi. Harita masanın üzerinde nasıl kaldıysa aynen o öyle kaldı demek istiyor. Bu açıdan baktığımızda gerçek anlam, ama öte yandan bir şeyin masada kalması demek hiçbir zaman gerçekleşmemiş olması demek. O yüzden de mecaz anlamı da kullanılmış diyoruz. Cevabımız dediğim gibi Ceyhan. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.